Düzeldi. Çok da donmuyor. <laughs> Çok da küçük değil bence. Abi kalite düştü <laughs> oğlum. Bir el oynayacağım, bir el. Kafama piksel görünüyor. Evet, şey yapın, şey bu ayar var ya bak, tam ekran alma tuşunun yanında ayar var. Onu source yapın. Çok fena drop. Oğlum o drop değil, pikselleşiyor yayın. Yetmiyor bilgisayar, yetmiyor. <laughs> Benim için Brawl Stars. Yok, her şey yok. Korku mu? Tamam, korku map'i oynuyoruz. Bu arada bu şarkının sesi çok fazla. Lan eski günleri özledim. Dur bakalım. Bu texture pack ne böyle ve niye kapımı çalıyorlar? <laughs> Kalkamıyorum, Bedwars'tayım. Hop şunu bir dakika alalım böyle iki beş. Gel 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 ya, burayı kapat. Hop. Ulan yine yatak kapatamıyorum. Oynuyorum diyecektim de. O turuncu var mı? Var. Dediklerim var. Ne? Ne? Duvara yumruk attı. Eday.
Bizim bir küllük var.
Bir dakika. Bak işte, bak işte. Nerede oğlum, nerede? Al bunu al.
Sol altta, altta şurada bak, yerde yerde.
Bunu al, bunu bunu.
Sol altta yerde.
Bunu al. Arkadaşlar bir, bir şey istediler de bir item istediler, onu verdim. <laughs> Ne olduğunu boş verin. Abi twerk at. Niye twerk atayım ya? Adam bana geldi ya. Bedwars böyle bir oyun muydu ya? Tamam tamam, sorun yok sorun yok. Şöyle çıkmaya devam, çıkmaya devam, çıkmaya devam. Bloğum mu bitiyor benim? Yo. <laughs> Bak unuttu ki. Aa! Düşüyordum. Ne var lan? Yusuf çıkamıyorsun daha, çıkamıyorsun. Sınıra geldin Yusuf. Şarkı durdu mu şarkı? Niye yemedi? Ben de yerim. Bak bir yandan şarkı değişiyorum. Ulan namussuz diye bir şarkı geldi. Ne oldu? Buraya atlayayım mı bir yanda? Hop! Ben niye koşamıyorum lan? Oğlum koşma efektim nerede benim? Açık. Heh tamam. Aa bunu biliyorum. <laughs> Bu neydi lan? TikTok şarkısı bu. <laughs> Ulan in şuradan. Allah atlıyorduk adamın kafasına acıdı. Yapma lan. Bebeğim gel locadayız. Aa vurma. Ben seni yerim. Ya buraya gel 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 gel. Hatta bekle şunu da kırarım, ondan sonra yerim. Ee, abi küllük. <laughs> Nereden duydun? Güç istedim, maçı kazandık, iki gol attım mı? Harbi mi? <laughs> Dur bir dakika, şuradan hemen bir tane set alalım da set ver bana. Allah, bir tane bundan bundan. Kus hop. Şurada bir açalım mı sesi? Bu arada bu se... He tamam, oyunun sesiymiş. Nereye gideyim? Şuraya mı gideyim? Gidelim. Hop. Ulan çok zevkliymiş lan Bedwars, özlemişim. Hop şöyle gidelim gidelim. Arada yayında böyle pas atalım, arada bir girelim böyle. Abi drop girdi. Yo. Ya şimdi bu maviye mi gideceğiz? Mavi mavi bitmiş. Mavi bitmemiş. Ama o yolu çekmeye değer mi ya? Ben ortaya gidiyorum. Yo değer. <laughs> yetmiş yedi tane bloğum var. Böyle böyle gideceğim. Bunda skobası da vardı değil mi? Skobası almayı unuttuk. Allah! Abi map'i moti map'i indir. Map'i modlar indiriyor. Modlar seçiyor. Modlara söylüyor şunu indir bunu indir diye. Bana demeyin. <laughs> Ya nasıl drop ya? Bir, bir, bir dakika, ney ne bu şarkı neydi? Ey sen postat mısın? Söyleyin siz de söyleyin hadi, eşlik edin adama, şarkı söyleyin. <laughs> Ee, bir tane ateş topu lazım oluyordu diye hatırlıyorum. Demir kılıç vardı. Ee, bundan alıyorduk. Bütçe yetmedi. Ee, bundan alak. <laughs> Abi sunucuda nasıl rehber alıyoruz? Bir yıl mı oldu? <laughs> Sunucuda rehber olmanı ben ayarlamıyorum. Sunucuya ben bakmıyorum. <laughs> Cino şimdi korku map'ini buluyoruz. Ee, senle korku olmasın çünkü biz oraya oynamışız neredeyse hepsini. Bence başka bir şey mi? <laughs> Hepsini oynamış mıyız? Ulan korku harbiden biz bayağı korku map'i oynuyorduk eskiden. Ama unutuyorum yani. <laughs> Şimdi sıkıcı da olabiliyor bazen, biliyor musun? <laughs> Ne diyorsunuz arkadaşlar? Korku map'i dışında bir şey oynanır mı? Canım sen Passat mısın? <laughs> Passat diyeceksin ama böyle Passat değil. <laughs> Hop hop. Oğlum bu yollar hep Passat bu arada, ben anlamamaya başladım. Niye çok fazla Passat var yolda? <laughs> Ben bilmiyorum o şarkıyı mı? Hop. Lan! Abla dur. Abla dur. Şöyle vurursam bence. Tamam. <laughs> Vurmaya da unuttuk. Aa, korku oyunu oynama. <laughs> Ya korkuların ne çoğunu oynamışız, o yüzden oynamayalım diyorlar. Hop şöyle şöyle. Bak tadını da bırakacağım. Bu elden sonra çıkacağım, tamam mı? Bir daha oynamayacağım ki canım çekecek Bedwars sonraki yayında. Yayında bile iblis olmaya gidiyorum. <laughs> Gel buraya gel. Şimdi bizi uçuruyor değil mi? Hop. Sonra buradan vuruyoruz adama, aşağı gel. Ne yapıyorsun? Al bunu. <laughs> Çok eğlenceli lan bu oyun. Ee, bu adam buraya nereden geldi? <laughs> Oğlum bu adam buradan nereye geldi? Bir dakika, nasıl geldi? Ha şurada. <laughs> Hapishane map'i oynayacaktım ha. Hapishane map'i oynayalım mı? Harbi hapishane map'i de oynayabiliriz. Abi drop girdi abime. <laughs> Girmemiştir arkadaşlar, drop yazıp durmayın chat'e. Bir şey olmadı ya, size giriyor. <laughs> Herkes aynı anda girmiyor. <laughs> Girince zaten ben görüyorum, burada bağırmaya başlıyorum, oradan anlarsınız. <laughs> Şuradan gel gel, bu maviyi de bir yiyelim, siz kim? Aa, bu da... Aa! Dur. Faruk ne yapıyor? Faruk. Faruk beni öldürdü. Hain Faruk. Ghost Faruk. <laughs> Ee, tamam buluyorum. Dün ne falan oynamıştık eskiden. Tamam, korku map'i oynayalım o zaman. Neyse ben sıkıldım, hadi alt F dördü.